Her şeyin bir zamanı olduğunu belirten BEUST, uzun yıllardan beri üst düzeyde politika yaptığını, artık politikadan ayrılmanın zamanı geldiğini ifade etti. BEUST, Hamburg'da önemli işler yaptıklarını kaydederek kendisini destekleyen herkese ve Almanya Başbakanı Angela Merkel'e teşekkür etti. Hristiyan Demokrat Partili Hamburg Eyalet Başbakanı OLE von Beust'un istifasını yeni istifalar takip etti. Kültür, Spor ve Medya Bakanı Profesör Doktor Karin von Welck ve Senato Müsteşarlarından Volkmar Schön de istifa edince koalisyon ortağı Yeşiller yeni başbakanın koalisyon anlaşmasını tanımasını istedi. S P D ise durumdan faydalanarak erken seçim çağrısı yaptı. Bu arada eyaletteki ilkokullarda eğitimin dört yıldan altı yıla çıkarılmasını öngören eğitim reformu için yapılan halk oylamasından hayır oyu çıktı. Tüm çabalara rağmen referanduma katılım beklenilenin çok altında yüzde otuz dokuz oranında kaldı. Düşük katılımlı referandumda Hamburg Eyalet Hükümeti ile birlikte S P D, Sol Parti ve Türk derneklerinin de destek verdiği yeni eğitim reformunda hayır oylarının sayısı iki yüz yetmiş altı bin olurken evet tercihini kullananların sayısı iki yüz on üç bin oldu. Böylece referandumun önümüzdeki eğitim yılında uygulanmamasına karar verildi. Hamburg eyaletinde koalisyon ortağı olan Yeşiller Partisi'nin eş başkanı Cem Özdemir, A R D televizyonuna yaptığı açıklamada Beust'a saygı duyduğunu ve Hamburg'da birlikte çok iyi çalıştıklarını söyledi. Hamburg'daki koalisyon hükümetinin devam edip edemeyeceği şeklindeki bir soruya karşılık da Özdemir, Beust'un yerine gelecek kişiyle anlaşıp anlaşamayacaklarına bakacaklarını kaydetti. Hamburg Eyaleti İçişleri Bakanı Christoph Ahlhaus'un Beust'un yerine eyalet başbakanı olması bekleniyor.